İlber Hocam Suriye'yi bir kelimeyle tanımlayabilir mi?
Tanırım. Bir kelimeyle mi?
Bir kelimeyle.
Suriye, tarihte bizim bildiğimiz Suriye yoktur. Sınırları Osmanlı'dan sonra suni olarak çizilmiştir. Bu kadar. İki kelime kullanalım. 2-3 sınırları suni olarak çizilen ülke. Bunu açabiliriz tabii.
Hı.
Nasıl oldu hocam sınırlar?
Şimdi bununla tabii ne Suriye devletine, ne idaresine, ne halkına hakaret etmeyi, küçümsemeyi hedeflemiyoruz. Ama realiteyi veriyoruz. Suriye diye bir ülke tarihte yoktur. Ha, Romalılar bir Suriye'den bahseder. Bu Suriye bugünkü Suriye'nin hem yarısıdır hem daha genişidir. Yani aşağıda Ürdün'e kadar inen kısımdır. Gene bizim Osmanlı'nın Suriye'si 19. yüzyılda kullanılır. Şam eyaletidir. Ülkesi Halep'tir. Halep Suriye'ye girmez. Roma'da da Antiochia ayrı bir bölgedir. Antioch biliyorsunuz. Şimdi bir arada bir Suriye var. Bu Suriye'nin özelliği Fransızların İngilizlere karşı yarattıkları bir çizimdir bu. Bu çizimin içinde, bu dizaynın içinde, tersimin içinde tabii ki Sünni Araplar var. Artı Kürtler var, Sünni Kürtler. Ve artı Nusayri Araplar demeyeceğiz. Çünkü Nusayriler, Dürzüler gibi mezhep grupları için Araplık hiç önemli değil.
Evet.
Arapça konuşurlar hepsi o. Ön ve tek şeyleri, kimlikleri, Dürzilikleri ve Nusayrilikleri ve Yezidilikleridir. Yezidiler Kürttür. Kürtçe konuşurlar. Dua kitapları da Kürtçedir. Bunların üzerinde Cevdet Paşa'nın mükemmel tarifleri vardır.
Hı.
Mükemmel tarifleri vardır. İşte tasvirleri vardır. Ve Suriye hepinizin bildiği gibi Fransız idare sistemini, Fransız kültürel etkilerini benimseyen bir ülkedir. Arap ülkeleri içinde kültürel bakımdan en zengin mirasa sahiptir. Tabiat bakımından belki en güzel ve renklisidir. Fakat maalesef tabii zenginlikleri su kaynakları itibariyle en problemlilerdendir. Su kaynakları yüzünden Türkiye ile problemlidir. Petrol vesaire gibi kaynakların kıtlığından dolayı öbür Arap ülkelerine bağımlıdır. Fakat ideolojisinin ve harici politikasının petrodolarcı Araplara tamamen zıt olması nedeniyle de Arap Birliği içinde sürekli bir çatışma ve bir karşılıklı münaferet, bir güvenilmezlik, Ama vazgeçilmezlik gibi karşılıklı nefret ve sevgi demeyelim ama işte kardeşlik ilişkileri devam etmektedir. Hani bir Polonyalı lafı vardır ya, dostunu kendin seçersin, kardeşini Allah sevmesen de diye.
Hmm.
Arap ittihadı budur. Yani şimdi bu tip çalışmalar, çatışmalar çok oluyor onun için.
Hocam bu şimdi Osmanlı döneminde baştan Halep, Şam diye yönet.
Halep ayrı bir vilayet.
Yani bugünkü Suriye.
Ve içine Antep dahil sancak olarak Rakkat, Raha dedikleri Urfa bağlı.
Hı hı. Yani ana Halep, Şam diye yönetirken 1864'ten sonra Suriye vilayetini kuruyorlar.
Rakka.
1864'ten sonra hayır, şöyle bir durum oldu. Cebeli Lübnan var idi. Cebeli Lübnan vardı bizde. Ve buna Cebeli Dürüz denir aslında. Cebeli Lübnan denmez, Cebeli Dürüz denir.
Aa.
Dürzülerin dağıdır hakikaten. Fevkalade enteresan bir medeniyettir. Dürzü deyip geçmeyelim.
Sen Muhtara'ya gittin değil mi?
Gittim. Muhtara'ya da gittim. Aliye'ye de gittim. Yani Divanı Harbin.
Orası kültür merkezi şimdi.
Muhtara'da şimdi zikretmesinin bir nedeni var. Bekleme odasında Dürzülerin emirinin iki tane tablo görüyorsun karşılıklı. Bir tanesi Mareşal Zhukov Kızıl Meydan'da, Nazi bayraklı kel alaka. Canları yani Sovyetlerin, evet
Rus Savunma Bakanı.
Nazi Sovyet bayraklı.
Sovyetlerin, şimdikinin ve babasının.
Hı.
Hmm.
Yani Sovyetlere muhabbet duymak akıllarına geliyor Can Bolat ailesinin.
Velid Canbolat'ın yani Cumhurlat'ın.
Karşısında bu komünist diyeceğiniz, pro-Sovyet diyeceğiniz yağlı boya tablonun karşısında başka bir şey var. Koskocaman bir Osmanlı arması getirip koymuş.
<laughs> Evet. Girişte.
Evet ve önünde de Şekip Aslan Bey'in bir fotoğrafı, Ayan Meclisi üyesi olarak.
Hmm.
Osmanlılığı tutan bir şey. Bu hiç absürt değil derinlemesine gidersin.
Ama Şekip Aslan dedesi.
Dedesi ama hayır.
Ve babaanne tarafından.
Her dedesini ayana gönderen adam oraya ayan üniformasıyla koymuyor onu. Şey çok açık.
Şekip Aslan'ı ben bir türlü anlayamadım.
Niye?
Ya Aliye Divanı Harbi var.
Osmanlılığı seviyor.
Şimdi onun İttihatçı Paşalara yazdığı mektuplar var bende. Şimdi yayınlayacağım onları Enver'de.
Hepsini ihbar ediyor milletin.
Felaket mektuplar.
Ediyor doğru ama.
Felaket mektuplar.
Şimdi Suriye'de kulak arkasından konuştuğun zaman herkes hayır.
Ya bütün sülalesini asmışsın. Cemal Paşa hepsini asmış. O adam hala İttihatçı ve şey yapıyor.
Evet. Evet.
İhbar ediyor.
Hala bak bir size bir şey söyleyeyim.
Bak ihbar demeyecektim, ihbar ediyor.
Ben şaşırmıştım. Şimdi resmi tarih Meydanı Şuheda diyor değil mi? Şam'daki meydana.
Hı.
Bir takım insanlar meydana hain diyorlar.
Evet.
<laughs> Niye dedim?
Ne?
E diyor yani İngiliz ve Fransızlarla iş gören adama diyor ne yapacaktı diyor yani.
Tabii Araplar İttihatçı sevmezler.
Yalnız sana bir şey diyeyim o.
Abdülhamid'i daha çok severler ama
Ama o meydanı şüheda, o şehitler meydanı sadece Aliye Divanı Harbi şeyi değil.
hayır değil.
Maysalun Savaşı var ya şeyde.
Evet, onu da
Onun içindir asıl o.
Hı.
Fransızların General Giraud muydu bir şeydi o.
evet, yani onun şey. Öyle
O 50'li yıllardaki
Şeyde
olması lazım.
şey mi?
31'deki.
31'de mi?
31'deki.
Peki hocam
Maysalun şeyindendir o.
Bir de biliyorsunuz Suriye'de kuvvetli bir Türk varlığı var. Var yani, o belli bir şey, onu şey olarak kullanmanın gereği yok ama var.
Hı hı.
Bu çok önemli. Aslında bilmiyorum, kültürel haklarının korunması gereken bir azınlık.
Hı.
şey vardı zaten hocam, bu 6-7 sene önce ben gittim, o zaman ilişkiler yeni yeni düzelmeye başlamıştı. Elçilik Türkçe kurslar açtı.
Herkes gidiyor.
Çünkü şu olmuş, bizim elçiliğimiz açtı Şam'da.
Nerede gerçek? Şam mı? Hı hı.
Şam, Halep.
Şam'da mesela Halep'tekiler Türkçeyi unutmamışlar ama Şam'da şehir merkezindekiler Türkçeyi çok zor konuşur hale gelmişlerdi o dönemde ve onlar
Ama Şam zaten Türkçe için zayıf.
işte o kurslara devam ederek mesela o kültürel ilişkiler açısından o dönemde belli etkileri vardı.
Ama herhalde civar ülkelerde Türkçe artık ekonomik bir dil oluyor yani. Kuvvetli bir dil haline geliyor.
Ha şeyi soracaktım hocam, demin orada kaldı. Şimdi Osmanlı niye Suriye ismini kullanmaya başlıyordu?
O 19. asır. 19.
1864'ten sonra.
Evet maalesef.
Hayır, kimin aklına? Yani biliyor musunuz acaba? Yani kimin aklına esti?
Hayır. Şeyden 1864 Lübnan Nizamnamesi ile ilgili mi onu bilmiyorum.
Yani Sayda'yı
64 mi?
Şu anda aklımda
64 mi 74 mü?
64 Vilayet Nizamnamesi.
64.
Vilayet Nizamnamesi 64 mü?
Vilayet Nizamnamesi'nin temeli kendi.
Çünkü Şam'ı, Sayda'yı ve Trablusşam'ı birleştirmişler.
Yani Dürzülerle Maruniler birbirini öldürmeye başladılar.
Hmm.
Katliam başladı. Marunileri Fransa'nın kışkırttığı çok açıktı.
Hmm.
Ayıp olmasın diye Dürzüleri de İngilizler tabii silahlandırıp kışkırtmaya başladı. Boş kalmasın diyorlar. Bunları da biz okutalım, cahil kalmasın mantalitesi.
Hmm.
Ve o zaman Fuat Paşa gibi, Ahmet Cevdet Paşa gibi bundan sonraki devrede birbirini yiyecek zeki adamlar, at sahibine göre kişiler, o devirde kafa kafaya verip güzel nizamnameler ve statüler hazırlıyorlar.
Hmm. Hmm.
Mesela Mithat Paşa ile Cevdet Paşa'nın birlikte çalışması gibi. O Tanzimat ekolü, o büyük adamlar, Reşit Paşa, Mehmet Emin Ali Paşa falan, Abdülmecid. Siz Abdülmecid'i çocuk zannedersiniz değil mi?
Hiç zannetmem.
Hiç zannetmezsin.
Hiç zannetmem.
Cin gibi biri. Cin, 16,5 yaşında bir cin. Yani adamları o zeki...
Geceleri biraz sarayda otursa daha iyi, uzun yaşardı.
Ha?
Geceleri sarayda otursaydı daha uzun yaşardı ama yani
Vallahi kimin nasıl yaşayacağı beni ilgilendirmiyor fazla. Tabii padişahtır ama Yani bak bir yanda Reşit Paşa, bir yanda Cevdet Paşa, bir yanda Ali Paşa, Fuat Paşa.
Hmm.
Hı.
Kafalarında 40 tilki gezdiren, Cevdet Paşa gibi böyle kafalarında
Bir tarafta Hüsrev Paşa.
Ama bir taraftan da Kıbrıslı var. Allah.
Kıbrıslı 40 tane tilki gezen, bir yanıyla çok derin ilmi olan Cevdet, adamları böyle tanıyıp, sohbet edip, içlerine girip ona göre gruplaştırmak, o herkesin yiyeceği iş değil. Yani ben size söyleyeyim, bu büyük bir adam hakikaten ve 16,5 yaşında buna maruz kaldı bu.
Hı.
16 yaş 2 ay bilmem ne günmüş yani. Yılmaz böyle
Hmm.
Ama bir de iyi yetişmiş, bir de iyi yetişmiş.
gün sayardı. Yetişmiş tabii, yetişiyor.
İyi yetişmiş tahta geçtiğinde.
Yani Osmanlı ses.
Serbest ortamda yetişiyor.
Evet.
Yalnız bugünkü Suriye ben yarın onu yazdım.
Yani ilk defa serbest ortamda yetişen padişah o.
Suriye ve Lübnan'ın asıl yaratıcısı bizim şeydir. Bizim Melikşah'ın büyük dayısı. Muhammed Ali Abid.
Abid mi?
Şeyin oğlu. Sultanahmet'in
Holo. İzzet Holo'nun.
İzzet Paşa'nın oğlu.
Arap İzzet'in.
Ha, Arap İzzet Paşa.
Arap İzzet'in İzzet Paşa'nın oğludur. Çünkü
Arap İzzet aslında Kürt İzzet biliyorsun.
Çerkez.
Ha?
Çerkez.
Çerkes mi Kürt mü?
Niye Arap İzzet diyorlar Çerkes'e?
Esmer. O
Arap oldu.
Esmer'den dolayı.
da Şam'dan gelmiş ama bunlar Kafkas sürgünü.
Ha, şeyden dolayı. Hmm.
Sonradan Arap'ım demiş.
İzzet Paşa, İzzet Olan. Çerkez. Ama yok, Hristiyan değil.
Hristiyanmış, Müslüman olmuş.
Hristiyan değil.
Değil mi hiç?
Değil Müslüman. Baştan itibaren Müslüman. Ve çok iyi lisan biliyor.
Hmm.
Batı'yı iyi biliyor. Oğlu mesela Mehmet Ali Abid. Ben onun oğlunu tanıdım, Abid Paşa'yı. Kan'da yaşardı.
Hmm.
Yani Mehmet Ali Abid'in oğlu. Abid Paşa rahmetli o da. Şimdi Mehmet Ali Abid Galatasaray ve Paris Hukuk Sorbonne mezunu.
Hmm.
İngilizce falan da öğrenmiş. 32'de Suriye Reis-i Cumhur, 32'ydi galiba. Reis-i Cumhur olduğu vakit o arada işte şey var, Lübnan'ı ne yapalım edelim falan filan. Lübnan'ı kurun demiştir. Hala Suriye, birçok Suriyeli nefret eder ama devlet töreniyle de gömmüşlerdir. O da Abid Malikanesi vardır biliyorsun Şam'daki.
Evet. Şimdi bu tabii Suriye Lübnan'ı istiyor.
Azmizadelerin evi gibi.
Bizim diyor.
Hmm.
Lübnan'da da bir takım adamlar bunu tutuyor. Garip bir şey. Suriye'nin ayağından bir takım insanlar Suriye, Lübnan'ın Suriye'yi tutuyorlar. O sayede daha rahat, rahat ama para bakımından değil. Asayiş bakımından daha rahat yaşayabileceklerini de düşünüyorlar. Ki öyledir herhalde, bilmiyoruz.
Şeyin ya zaten baştan kurulduğunda 5 parça değil mi Suriye? 5 parça olarak kuruluyor. Şam ayrı, Halep ayrı, Lübnan ayrı.
Hatay ayrı, Sancak bölgesi ayrı.
Hay hay o şeydir o.
Hatay zaten sancak idaresi.
Öyle. Hı hı, Sancak olarak şey yapıyor.
Yani Fransa'nın içinde sancak idaresi.
Lazkiye ayrı olarak 5 parçalı geliyor yapı.
O Faysal'ı postalamadan önceki haritadır.
Hı hı. O 5 parça geliyor baştan.
Şeyden.
Manda döneminde.
Manda döneminde. Fakat mandası Fransız mandası, yani hem fiilendir hem Sanremo konferansından karar olarak çıkıp ve Milletler Cemiyeti Akvam'a tebliğ edilmiştir. Yani hukuken de oturmuştur.
Ha, orada 24'te mi 22'de mi ne onaylatıyorlar oraya.
Evet. Yani tasdiklidir o.
22 falan galiba, evet.
Fransız mandası orada. Fakat Suriye'nin bağımsızlık anlaşmasını şey zamanında hazırlanır. Mehmet Ali Abid zamanında hazırlanır. Fakat tasdik eden, anlaşmayı imzalayan, çünkü o Eylül-Aralık arasında bir görev değişikliği var. Şey geldi. Haşim el-Attas. O zamanki Reis-i Cumhur. Haşim Attasi.
Atası, atası, atası.
Çok önemli bir ailedir onlarda. Attasilerdendir o. O imzalamıştır şeyi. Anayasayı 1936'da bağımsızlığını almıştır. Fakat Fransız askerinin, son Fransız askerinin çekilme tarihi 1946'dır.
Evet. 17 Nisan.
Savaştan sonra. Ama Halep tarafına falan Almanlar girmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nda. Yukarıya çıkamamışlar ama girmişlerdir. Ama Fransız döneminde bilhassa Maysalunu Savaşı'nda çok kan dökülmüştür.